Ya Vedud, ey Rabbim, affını, mağfiretini, rahmetini, hidayetini, adaletini, bereketini, tövbelerimizin kabulünü istiyoruz. Allah'ım içimizde birikmiş, aklımızda yer etmiş, sabredilmiş, beklenmiş, hakkında ümit kesilmemiş bütün dualarımızı hayırlısıyla tez zamanda kabul eyle. Cümlemize akıl, fikir, izan, irfan ihsan eyle. Bizi senin rızanı kazanmak yolunda çalışmaya muvaffak eyle. Bizi ilimle konuşan, hikmetle susan ve muhabbetle yol alan güzel kullarından eyle. Yıkılmış, yorulmuş, derdiyle yalnız kalmış gönüllere yardım eyle. Bir çıkış kapısı arayanlara hayır kapılarını aç. Şaşıran, bocalayan, vesveseye kapılan kardeşlerimize hidayet nasip eyle. İlahi Ya Rabbi, dualarımızı ve tövbelerimizi kabul, günahlarımızı da af-ı mağfiret eyle. Selam ve dua ile Cuma'nın feyzi, bereketi, rahmeti, hidayeti, mağfireti ve güzellikleri cümlemizin üzerine olsun inşallah.